Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, bu arada elimin boyasını sormayın. Zil çalıyor. Neyse. Elimin boyasını sormayın. Elimin Allah gidip kapıya baksana videoya gelmeden önce. Kapı çünkü üçüncü çekecektik.
Anlat elini.
Elim resim yapıyordum. Resimlerimi short olarak atacağım. Merak etmeyin. Onu yaptığım için de elim böyle oldu. Neyse. Bugün bu videomuzun amacı sizin bize Instagram'dan attığınız soruları cevaplayacağız. Aa, kim göndermiş acaba? Bizim adımıza mı göndermiş bunu?
Bilmiyorum, kapıda buldum.
Bizim zilimize mi bastılar?
Evet.
Arkadaşlar takipçilerimizden gelmiş olabilir.
Bilmiyorum. Ya da arkadaşlarımızdan da olabilir. Neyse sen gidip bir makas kalem getirsene. Şu an çok heyecanlandım. Bakın abla, hem seni hem de Solin'i çok seviyorum. Lütfen bunu atma. Neye atacağım? Deli misiniz arkadaşlar siz? Bu hep bende kalacak. Bizde kalacak. İçinde ne var hiç bilmiyorum ama
Bir de seçenek vermiş ha.
Evet.
Bak.
Dur. Not. Sizce ne çıkar içinden? Yani ne çıkar yazıyor da ben ne çıkar diye okudum. Kuromi,
Hello Kitty, Squid Game, Labubu.
Bakacağız.
Ben Squid Game diyorum bence.
Ben Hello Kitty diyorum.
Ben Squid Game diyorum.
Ben Squid Game.
Neden Squid Game?
İçinde öyle doğru.
Ben de.
Burası da kırmızı aslında.
Popüler ya.
Ve burası da kırmızı. Squid Game olabilir mi?
Bence Squid Game.
Popüler ya.
Bilmiyorum, neyse. Ben o zaman Squid Game'i işaretleyeyim. Çünkü Squid Game çok oldu.
Evet, Squid Bakın şöyle işaretledik sizlerle birlikte.
Gösterelim. Şöyle işaretledik Squid Game'i. Burada yazılarını yanlış yazmış ama olsun. Teşekkür ederiz. Buyurun. Bu arada süslemen de çok güzel.
Evet.
Kes arkadaşların önünde kes. Arkadaşların önünde. Kes.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an çok heyecanlandım. Bu arada kutusu da çok güzel olmuş. İçinden 3 çeşit şeyler çıktı.
Aa, Squid Game.
Squid Game. Bakın.
Tek tek yapalım.
İçinde başka ne var?
Tamam.
İlk bunu açalım.
İlk ben açayım mı bunu? Ben açayım. Durun ama içindekileri gösterelim.
Tamam. Bir de içinde
Bir dakika.
Sıra sıra.
Tamam. Ne yazıyor? Ne bu? Ben Squid Game izlemedim.
Namgu Gihun hangisi çıkar?
Öyle Maygun ya da Gihun hangisi çıkar yazıyor.
Ben en çok Gihun'u seviyorum ama ya.
Aa, Namgu mu çıkacak yoksa Gihun mu?
Ben Gihun'u çok seviyorum.
Bu arada arkadaşlar süslemeniz de çok güzel olmuş. Bunu kesinlikle atmayacağım, saklayacağım. Squid Game yazınız da çok güzel olmuş. Böyle arkadaşlar.
Bu Squid Game'in 3. saklambaç bölümü kılıç ve anahtar.
Adar ikisi izledi. Ben izlemedim. Biraz gelsenize. Ben izlemedim ama bunlar izlemiş. Neyse bunu ben keseceğim.
Kes.
Niye bu kadar büyük getirdin? Küçüğünü getirseydin.
Küçük bulamadım.
Evet.
Neyse.
Aa bak.
Heyecanlandım.
Hop. Önce arkadaşlar gözünüzü kapatın.
Tamam.
Kart çıktı.
Aa.
Kart çıktı. Ne bu?
Namgu.
Namgu.
Namgu'nun kartı yine zil çalıyor. Arkadaşlar yine zil çaldı. Acaba biri mi geldi? Ya da yine bunlardan mı gönderdiniz? Bilmiyorum da. Çok karanlık. Heh.
Biraz ışığı.
Arkadaşlar bu da Namguy.
Namgu.
Yani Namguy. Demek ki bu sticker Namguy'a. Öf bir dakika çok parlak. Biraz kısalım. Ha. Demek ki bu kart Namguy'muş. O zaman biz Namguy'u işaretleyelim. Getir kaleme. Arkadaşlar Namguy'u hemen yuvarlak içine alıyorum. Namguy çok teşekkür ederiz. Namguy böyle. Buyurun.
Namguy.
Çok tatlı. Kartı çıktı. Umarım başkalarına da kartı çıkar. Bu kartı saklayacağım, saklayacağım, saklayacağız. Gelin hadi. Adar gel. Kim gelmiş?
Yanlış birisi basmış.
Ha tamam. Yanlış birisi basmış işte. Evet. Küfür ederse evet bekliyoruz Adar. Arkadaşlar burada bu kartlar galiba bize özel, arkası da böyle.
Evet galiba bize özel. Bakın.
Çok tatlı, bunu saklayacağız, tamam mı?
Tamam.
Öbürünü açıyorum, dönün. Evet dönebilirsiniz.
Aa!
Ay çok tatlı. Kim yaptı?
Aynısı.
Aynısını bir de.
Ama saçı farklı.
Olsun, çok heyecanlı. Bunu saklayacağım.
Arkadaşlar bunu saklayacağız.
Elinde kılıcı var.
Ve hani o hani neydi? Ay neydi?
Bunun ismi neydi ben? Bu şunun şu kolyesinin.
Namgu.
Thanos'un
Ha, Thanos'un
Tanısın.
kolyesi.
kolyesi arkadaşlar. Elinde, bu elinde bıçak, bu elinde Thanos'un şeyi. Çok güzel. Galiba bu saklambaçta mı yaralı oldu? Bilmiyorum, ben
Hayır.
Hayır.
izlemedim.
Saklambaçta ölmedi.
Ha, çok iyi, bunu saklayacağım. Bu kutunun içinde bu kart da böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Bir şey soracağım. İçinde bu arkadaşlar Beşiktaş oyunları var. Gösterelim. Beşiktaş oyunları çıktı. Üçgen.
Bu neydi? Mavi olan.
Kare.
Heh.
Yani üçgen.
Kare ama bunu yazmayı unutmuş arkadaş. Üçgen.
Kare.
Kare. Yuvarlak.
Üçgen.
Üçgen.
Oyun
Bunları
Çok güzel olmuş.
oynamayı Ver.
saklayacağız biz. Ama arkadaşlar görmez.
Oyun oynamayı deneyelim.
Şöyle yapayım ben.
Bir dakika.
Şöyle yapayım. Arkadaşlar görmeleri için biraz
Oyna.
Dur, görmediler.
böyle.
Evet. Görmüyorlar ki.
Bir dakika, bir dakika. Ayarlayalım arkadaşlar biz.
Heh, tamam.
Açıyorum.
Ben oynayamıyorum. Elime çok büyük gelir vallahi.
Ya kaybettim.
Yandım. Neyse, çok eğlenceli. Çok teşekkür ederiz. Kim gönderdiyse ismi de yazılı değil. Fark ettiniz mi?
Evet.
Bunun içinden
Bu kutunun içinden çıkanlar Beşiktaş oyunu.
5 taş.
Ver.
Burası.
Neydi bu? Gihun muydu?
Namgu.
Namgu.
Ve kartı.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi öbürüne bakacağız. Bunları kenara alalım.
Bunu sonra kesin.
Evet. Evet, ben keseyim. Wow!
Aa, arkasında bir dakika yazayım.
Çok güzel.
Bir dakika okuyayım. Eylül abla ve Solin, bu güzel hediyeler sizin için. <laughs> Teşekkür ederiz.
Bir de arkasında Ali var.
Arkasında bir dakika. Bu arada Adar'ın bir dakika. Adar'ın ismi, yani Adar da var bu videomuzda ama olsun. Adar sen fazla biraz değişik oldun. Neyse. Arkasındakini de göstereyim.
Ali.
Arkası da böyle Ali mi?
Evet,
Ali.
Bilmiyorum.
Ali. Bilenler
Ali.
Not yazmış ve
Ali'dir.
Notu okuyalım.
aşağıda da not.
Not. Sizce hangi şey çıkacak? Ne?
Frontman.
Frontman yoksa asker mi?
Altına da
Not yaralı. İçinde çıkacak bir insan yaralı galiba. Bilmiyorum. Kesinlikle.
Ben keseyim.
Bir dakika, ismini yazayım. Solin. Şimdi Solin açacak. Solin. Saçını çek. Evet. Tekin değil mi? Tekin. Sınıfın ne olacak?
3A olacak. Ay 3A evet.
3A. No.
3A.
No ne? Okul numaram.
No'yu ben de bilmiyorum.
Tamam, geçelim. Çok güzel.
Ben açarım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kart ve bu çok güzel olmuş.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Aç hadi.
Bir de kan çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar doğru aç.
Şöyle keseyim. Nasıl keseyim mi?
Aç, tuttum sana, aç.
Şöyle keselim.
Ay ay ay, yamuk gidiyorsun. Ah, kes böyle. Tamam.
Kestik.
Ah. Bakmıyoruz. Ne çıktı? <gasps> Sticker çıktı.
Arkadaşlar. Kız.
Sticker çıktı.
Çok tatlı. Hadi bakalım.
Sticker acayip tatlı arkadaşlar. Asker. O zaman bu da asker.
Dur bakalım.
Aa.
Bakalım.
Durun bir dakika, bunu koyuyoruz şuraya. Asker çok tatlı, lütfen. Kim gönderdiyse çok teşekkür ederiz. Göz aç bir tane daha.
Hadi bakalım.
Bakmayın.
Bu kim?
Gihun.
Gihun çıktı.
Gihun mu?
Evet, birinci bölümdeki hali.
Gihun çıktı. Aa, onun şemsiye çıkmış arkadaşlar. Gösterelim şöyle. Tamam. Gihun. Bu arada kartlar acayip güzel ve çok kaliteli. Arkasını da gösterelim. Yine aynı kart.
Yani
Arkadaşlar bunları nereden alıyorsunuz? Yorumlara yazın, biz de alalım. Tamam. Öbürünü.
açalım bakalım. Herkes arkasına dönsün. Hoppala, ne çıkmış?
Yine bir kart çıktı.
Thanos.
Thanos çıktı.
Thanos! Oo, Thanos.
Bakayım.
Bunu
Elindeki ojeler mavi arkadaşlar. Hangi renkler vardı? Mavi vardı.
mavi, mor, yeşil, kırmızı.
Mor, yeşil, kırmızı. Evet. Bu kırmızı yoktu. Pembe vardı.
Pembe mi vardı?
Evet, pembe vardı.
Aa, bir de Beşiktaş oyunlarıyla aynı.
Bir an. Oo evet. Beşiktaş oyunlarıyla aynı ojeler.
Ama yeşili görmeyin, yeşil yok.
Evet, böyle. Ojelerin rengi bu.
<laughs> Şimdi koyalım bakalım.
Neyse, tamam. Çok tatlı. Bunun için de teşekkür ederiz. Bir dakika.
Bu sefer bunu açalım.
Bu kartların yine arkası böyle.
Açalım.
Bakmayın.
Gösterelim size.
Tıp. Açalım bakalım.
Ne çıktı?
Kart çıktı.
Yine kart çıktı. Bence bunun içinde full asker çıktı.
Asker.
Aa.
Bu kız oynuyor değil mi? Hem oyuncu hem asker.
Evet.
Bu şey.
Bilmiyorum ben.
Askerlerin içine şey.
Askerlerin içine karıştı.
Evet karıştı.
Ha, böyle.
Karışmadı.
Aa.
Hain et. Hain ediyor.
Bunun ismi ne?
Üçüncü. Kang ne olmalı?
Tamam. Böyle şu ana kadar böyle kartlarımız oldu.
Şimdi ters çevirirsin.
Çok tatlı.
Thanos ters çevirmiş arkadaşlar.
Bir dakika, şöyle şöyle göstereceğim size.
Tersini de çevirelim.
İlk Thanos çıktı. Thanos 1. Bu ne? Bunun ismi ne?
Namgyo değil.
Namgyo.
İşte neyse artık bu karakterimiz çıktı. Üçüncü olarak Gihun
Gihun.
Gihun.
çıktı. Bir tane de sticker olarak bu çıktı. Çok teşekkür ederiz. Ben bu sticker'a bayıldım.
Ben de çok bayıldım.
Hadi bakalım. Bir dakika. Şöyle yapalım.
Elime çok güzel bir şey gelsin.
Yine kart.
Frontman.
Frontman!
Frontman çıktı.
Frontman mı çıkacak bundan?
Ha?
Frontman mı çıktı?
Bilmiyorum. Frontman ya da asker hangisi acaba? Ama şu ana kadar iki tane asker çıktı. Bir tane Frontman çıktı.
Bir tane.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın bunları nereden aldınız, biz de alalım. Bizim marketlerde satılmıyor. Bizde sadece böyle bildiğiniz oyun kartları satılıyor.
Evet. Futbolcu.
Evet.
Ay ya ben Thanos'un fotoğrafına bayıldım.
Ay çok güzel. Lütfen hadi.
Başka var mı? Baksana.
Bilmiyoruz, bakacağız bir dakika.
Hı-hı.
Arkadaşlar çok sevdim ben.
Ben açayım.
Bir dakika bunu da açsın da söyleyeyim.
Hop.
Asker.
Asker!
Yaralı asker. <laughs> Çok tatlı çıktı.
Ama şurası yaralı çıktı
Bir şey söyleyeyim
Dur bir şey
arkadaşlar.
mi?
yapacağım, bir şey yapacağım.
Oyuncu daha büyük.
Ayağını bıçakladım.
<laughs> Oyuncu daha büyük arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar abi verir misin be? Arkadaşlar bakın yaralı. Şurada yaralı yazıyordu değil mi? Bir tane oyuncu yaralı.
Evet burası.
Bakın bir tane oyun bacağından yaralanmış.
Çok tatlı. Neyse arkadaşlar burada bitti diye biliyorum.
İsyanda yaralanmıştı.
Bakalım.
Ah kart araya kart.
Evet bitti. Arkadaşlar bu arada bu soru cevap videosu değil. Bize gönderdiğiniz şu neydi bunun ismi? Hediye paketini açma oldu. Teşekkür ederiz.
Denk geldi vallahi arkadaşlar.
Denk geldi. O zaman bir dahakine bu soruyu yapalım, tamam mı? Bu videoyu çekelim, soru cevap videosu.
Bir tane daha var.
Aa bakın soru cevap. Soru cevap videosu.
Onu da ben açacağım.
Neyse onu da Adar açacak.
Evet açalım bakalım. Bakın.
Son kutumuzda.
İçinden ne yazıyor?
Bakalım. Thanos ya da 222 numara.
Aa.
Ay.
Blue, pink, yellow,
Pink, yellow,
Green,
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 orange.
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 Sizce hangi renk var diyor. Yani galiba öyle demek istiyor. Galiba içinde renkli alakalı bir şey çıkacak. Bu arada arkadaşlar yine söylüyorum. Bu renkler şu hariç Thanos'un tırnaktaki renkleri. Neyse. Nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Bir ara Thanos çok ünlü olmuştu. Biliyorsunuz ki değil mi?
Hı-hı.
Evet, ünlü olmuştu. Oradan biliyorum. Not sizce hangisi çıkacak?
230.
230 yani Thanos'un numarası. 222 yeni doğan bebeğin numarası.
Bence Thanos.
Ben bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bir filmi izlemedim. Bunlar bana anlatıyor. Anlatıyorlar ama izlemeyi düşünüyorum. Tik atın yazıyor. Adarsan hangisini istiyorsun? Hangisini tik atalım?
Arkadaşlar ben dikkat edeyim.
Bırak bir bırak bırak bırak.
222.
222 diyorsun. Bebek dedi. Hadi bakalım. Aç.
<laughs> Arkadaşlar nasıl kes? Hayır, oradan değil, oradan. He, tamam. Ay, biraz yamuk.
Bir şey olmaz, açtım. Bir dakika şunu da kopartalım. Tamam. Bakmıyoruz. Au. Ne çıktı? Yine Thanos çıktı.
Tamam.
Bu öbür video şeyine bakabilir miyim? Arkadaşlar bir tane böyle çıktı. Bir tane de böyle çıktı. Sizce hangisi daha yarımlı? Bu bir numara.
Bence bu.
Bu bir numara. Elini çeker misin? Bu bir numara, bu da iki numara. Ben de üç numarayım. <laughs> Sizce hangisi daha tatlı?
Ben 2 numara.
Yorumlara yazın. Ben iki numara. İki numara mı?
Bence de.
Ben iki numarayım.
Ben
Bu bir numara, ben iki numara, bu üç numara.
3 numara diyorum arkadaşlar.
Tamam, ben de iki numara diyorum. Kendimi seçiyorum. Neyse. Hangisi güzel olmuş yorumlara yazın. Tamam, bunları da buraya koyalım. Evet Adar, öbürünü aç.
Aa, yüzük.
Yüzük 222 yazıyor. Sizce Thanos mu yoksa 222 mi? Hangisi çıkacak?
222.
Biz de bilmiyoruz diyoruz. Neyse, ben bu yüzüğü takıyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım ya, bana yüzük yok.
Güzel oldu ha. Evet, aç. Ne çıktı?
Aa,
Tırnak!
bu kimin? Bu benim olsun.
Tamam, bu da benim olsun. Takalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya takacağım.
Çikleyelim.
Neyi tıklayacaksın? Evet.
Arkadaşlar.
Green ve pink çıktı arkadaşlar.
Pink.
Göster arkadaşlar. Green, ay bir dakika.
Green.
Green ve pink çıktı.
Bakın.
Bakalım başka hangisi çıkacak. Adar aç. Kim gönderse çok şey. Blue!
Aa, bunu ben takayım.
Çıkart, çıkart, çıkart.
Pembe şey çok yakışır.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür. Tamam, tak hadi. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Gerçekten bizim için bu kadar kağıt harcadığınız ve bizi bu kadar sevdiğinizi bilmiyorduk. Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Yellow!
Aa,
<laughs> Bu ikisi de benim oldu o zaman.
bu da benim. Zaten maviye pembe ya da kırmızı mı ne? Her çok uyumlular. Pembe pembe.
Açıyorum.
Buna da yüzük oldu.
Aç.
Aç.
Hangisi çıkacak?
Bilmiyorum. Thanos! Yanlış bildin. Göstereyim şöyle arkadaşlar. İçinde başka bir şey yok mu? Olması gerekiyor. Ya da bilmiyorum.
Bakalım.
İçinde vardı ama gördüm. Yüzük vardı galiba. Yüzük mü var? Evet, yüzük var. Çünkü gördüm arkadaşlar.
Ay.
Thanos çıktı. O zaman arkasını yanlış yaptık. Yanlış yaptı.
Bakın.
Yanlış yapıp şey yapacağım. 222 değil de Thanos çıktı. Bakın.
Tırnaklar çok güzel arkadaşlar.
Thanos çıktı. Bu çıkmadı.
Bakın şu çıktı.
Solin sen de Thanos'u tut. Solin şunu gösterme.
Bak Thanos'un getirin. Thanos'un burasında var ya.
Göster.
Böyle küçük bir şey.
Kolye, kolye.
Ojeleri.
Hayır.
Ha ne diyorsun? Şu renklere mi diyorsun?
Hayır hayır.
Şöyle yapayım ki renkleri görsün.
Kalbinde. Kalbinde var ya.
Evet, kolyesine diyorsun.
He, kolye.
Evet, kolyesinde bak. Thanos söylüyor. Bu kolyesini alıyor.
Bakın elinde hatta.
Ha Thanos ölüyor mu?
Ölüyor.
Evet ölüyor.
Bu da kolyesini alıyor.
Hı hı.
En yakın arkadaşlar mı?
Hı. Evet.
Evet.
Ha bilmiyorum. Yüzük arkadaşlar.
Ama ben takayım mı?
Çok teşekkür ederim. Hadi tak bakalım.
En güzel hangisi oldu?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar durun.
En güzel bu oldu.
Bir dakika.
En güzel bence Thanos.
Bu arada bence bu oldu. <laughs> O zaman
Thanos oldu.
Hayır, bu oldu.
herkes kendikini evine götürsün. Ben bu diyorum.
Ben bu diyorum. Sen de Thanos kaldı.
Sana Thanos kaldı. Zaten sen Thanos sevmiştin.
Evet.
Çok tatlı olmuşlar.
Evet. Çok güzel arkadaşlar gerçekten.
Bir dakika arkadaşlar.
Hadi.
Son şeylerimizi de size gösterip videoyu kapatacağız.
Evet. Videoyu kapamamıza çok az kaldı.
Bir dakika. Bu benim tırnağım olmuyor. Tamam oldu işte, oldu.
Hı, tamam. Aa, çünkü
Görüşürüz.
Bay bay. Bir dakika son olanları gösterelim.
arkadaşlar çünkü yanlış yapmışız. Bu benim.
Ha, ben sana dedim. Bu senin tırnağın, o senin tırnağına büyük geliyor değil mi? Dedim sana.
Arkadaşlar benim parmağımdan çıkıyordu. Aa, yırtılacak şimdi arkadaşlar.
Yırtmam. Arkadaşların gönderdiği şeyleri asla yırtmam. Değmez.
Evimizi nereden buldular?
Bilmiyorum. Ha ben Instagram'da yazışıyordum. Oradan olabilir.
Evet, tamam.
Bir arkadaşımız istemiş, yani bir kişi değil bayağı kişi istiyor da. Oradan olabilir yani.
Bakın.
Oradan düşünüyorum yoksa bilmiyorum. Olabilir mi?
Ben arkadaşlar uzun tırnak sevenler yorumlara yazsınlar.
Olabilir. Ben seviyorum.
Ben uzun tırnak. Ya bir senin tırnaklarını ve bu parmağımı deneyebilir miyim?
Hadi dene.
Evet arkadaşlar.
Evet. Durun içindekileri içine koyalım.
Evet o.
Bunun içine ne çıkmıştı?
Evet.
Koydum ben, koydum.
Bu çıktı.
Arkadaşlar.
Ben hepsini bunu buraya koydum.
Tamam bundan bu çıktı. Thanos değil mi bu? Evet Thanos.
Kartları da buraya koyalım.
Thanos'unkileri ver. Thanos'unkiler. Tamam kartlar da bunun içine. Evet kartların hepsi. O karakterleri de var, bunun içine koyalım.
Kartları buraya koyalım, buraya koyalım.
Ha karakterleri buraya koyalım. Bu da boş durmasın.
Ben bunları anı yapacağım. Anı arkadaşlarımıza anı yapacağım.
Beşiktaşları bunun içine koyuyoruz.
Beş taş.
Amin biraz daha yok.
Arkadaşlar
Karakterler burada.
Arkadaşlar.
beş taşlar burada. Kartlar da burada arkadaşlar. Bir dakika şunları da koyalım içine.
Ve tırnaklar burada.
Arkadaşlar lütfen bize biraz daha gönderin. Çok sevdim. Yani bu serinin biraz devamını istiyorsanız biraz daha göndermeniz gerekecek.
Bu tırnaklar.
Ben kartları, tırnakları ver bana bir.
Bu tırnakları yine yapın lütfen. Ha, bu benim tırnağım.
Hayır bir verir misin? Bir şey yapacağım. Küserim.
Bunu mu şöyle yapacaksın? Sonra ben yapayım.
Tamam. Arkadaşlar ben ne yapacağım?
Her sıra bende.
Squid Game doğru çıktı.
Siz dediniz, ben yoksa şu Hello Kitty'den anlamıştım. Yani Hello Kitty diyorum. Şurada soru işareti vardı.
Hadi ver bakalım. Ben de yapacağım.
Görüşürüz.
Bir dakika bunları da burada bir kere yapsın da. Ah.
Tamam. Yoksa sıkıntı olur. Hihi, ben çok seviyorum.
Sıkıntı olurmuş. Şunu da koparta.
Bakalım.
Makasla vur çünkü burası bantlı. Makas vur diyorum, makas. <laughs> Q. Kes. Yüzükler de var arkadaşlar. Tırnağımda bakın.
Bye bye.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.